Ramazan bayramına sayılı günler kala Bolu'daki tatlıcılarda yoğunluk başladı. Bolu'da tatlı sektöründe ün salan Hakgül Baklava sahibi Müslüm Kurt, bayram siparişlerinin yoğun olduğunu ifade etti. Tatlı çeşitleri tezgahlarda yerini alırken, şehir içi ve şehir dışına da tatlı siparişini yetiştirmeye çalışan Hakgül Baklava işletme sahibi Müslüm Kurt, Ramazan bayramına özel kampanyalar yaptıklarını dile getirdi. Yoğun talep aldıklarını ifade eden Müslüm Kurt,
Yine Hakgül olarak dev kampanyalar yaptık. Fıstıklı ve cevizli olarak. Cevizli baklavalarımıza bin sekiz yüz elli lira tepsi fiyatımız. Fıstıklı baklavalarda da iki bin üç yüz elli lira. Yine her bayram olduğu gibi bu bayramda yine dev kampanyalar yaptık. Cevizli ürünlerimiz tepsi fiyatlarımız bin sekiz yüz elli lira. Fıstıklı ürünlerimizin tepsi fiyatı da iki bin üç yüz elli lira olarak belirledik. Bununla ilgili maliyet çalışmamızı yaptık. Her eve tatlı girsin diye fiyatlarımızı düşürdük. Bu şekilde çalışmamızı yaptık. Yoğun bir çalışmamız da var zaten, içeride görüyorsunuz. Elhamdülillah siparişler de çok iyi geliyor. Şu an yoğun bir sipariş talebi de alıyoruz. İşlerimiz iyi. Bayram da çok güzel geçecek diye umuyoruz.
paket olarak vatandaşların evlerine de hizmet götürdüklerini dile getiren Kurt.
Gelemeyen vatandaşlarımız oluyor. İl dışından arıyorlar. Annesi babası burada, yaşlılar gelemiyorlar diyorlar. Onlara da paket olarak hizmet veriyoruz. Bayram sonuna kadar kampanyamız devam edecek. Bayram sonundan sonra yine normal satışlarımıza geçeceğiz. Normal fiyatlarımıza geçeceğiz. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Hayırlı bayramlar diliyorum. Tatlısız bayram olmaz. Bekliyorum.